Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve Oğlak Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili Oğlaklar. Aa, dizlerinin üstüne çökmüş dua eden biri var, gördünüz mü? Haydi bakalım, inşallah falımızda güzel şeyler çıksın. Bu falı biraz sulu kapatmışım. Dışlarına kadar taştı. Yani aslında bir sıkıntılı süreçten geçiyoruz. Bir parayla ilgili sıkıntı var bak şimdi. Hemen fincanın ortasında böyle hani şöyle kuyruğu ay gibi olan balıklar var ya, öyle bir balık çıkmış. Demek ki para konularıyla ilgili birazcık sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Hemen böyle kafanın üzerinde bir takım yeni oluşumlar var. Yani sanki böyle yeni bir işlere başlangıç yapmak istiyorsun. Hani böyle bir hayallerin olabilir ya da yeni bir iş kurmak istiyor olabilirsin. Hemen böyle önümüzdeki günlerde bak, birileriyle iletişim halindesin sürekli. Şurada çok güzel bir kuş var bak. Görüyor musun? O iletişim halinde olduğun birinden hemen yakında müjdeli haberi alıyorsun. Şimdi, şimdi senin hayatında özellikle de Kasım ayından beri sanki bir şeyler tam düze, düzeliyormuş, tam düze çıkıyormuş gibi olurken sanki böyle bir şey oluyor, hop birden başa sarıyorsun. Sen de ne olduğunu anlamış değilsin. <clears throat> Ama bu Aralık ayı da biraz öyle olacak senin için. Maalesef çok üzgünüm. Ama sağlığına dikkat et bak. Maddi konularla ilgili düzelmeler olmaya başlıyor. Şimdi mesela yeni bir iş bağlantısı kuruyorsun. Ne zamandır uğraşıyorsun. Hani böyle bir türlü halleme, halledemedim falan. İşte bak onunla ilgili güzel, hemen böyle güzel haberin bir ay içerisinde, bak bu yine ama Aralık ayı içerisinde değil maalesef. Ocak ayı gibi hemen o bağlantıları kuruyorsun. O işler için harekete geçiyorsun. Maddi konularda da güzelleşmeler var. Hani böyle şimdi bak Aralık ayı boyunca yapmak istediğin işlerle ilgili bazı engellere takılabilirsin. Aslında böyle bir bir de etrafında şimdi bak hani ne oluyor böyle, kim dost kim düşman, dedikoducu dedikodular, bunlar bunlarla hala yüzleşmeye devam ediyorsun. Hani böyle geri çekilip artık böyle sen ne yapacaksın biliyor musun? Bu Aralık ayı boyunca her şeyden kendini böyle bir geri tutacaksın. Geri plana çekiyorsun, tamam mı? Ne olacak? İyi, kötü, doğru, yanlış, bunların hepsini ayırt ediyorsun. Hani şu an bir şeyler olmuyor gibi görünüyorsa şu senin şifalanma zamanın, unutma. Sağlığına dikkat et. Evet, ilişkilerde daha güzelleşmeler olmaya başlıyor. Daha güçleneceksin. Daha güzel süreçlere giriyorsun.
Yani kendine ve sevdiklerine bu belki Aralık ayı boyunca kendine ve sevdiklerine zaman ayırabilirsin. Ha evle ilgili bir takım yenilikler olabilir. Bir takım yenilikler yapmak isteyebilirsin. Şimdi iş konularıyla ilgili hani biraz iş yükün artmış gibi görünüyor. Bak mesela buradasın ve sırtında büyük büyük yükler taşıyorsun. Şimdi sen çalıştığın yerle ilgili belki de çok fazla böyle sesini çıkartmıyorsun. Bunda hani şimdi Oğlak Burcu değil mi? Biraz böyle çalışmayı falan da sever. Belki haddinden fazla yükler yükleniyorsundur. Bundan dolayı böyle hani patronlar da ya nasıl olsa o yapıyor falan gibi ses çıkarmıyorlardır. İş yükün biraz artmış olabilir. İşte bundan dolayı işle ilgili konularda ne olacak diyebilirim. Sana bir karar aşamasına gelebilirsin. Yani böyle burada tamam mı devam mı diyeceksin. Evet, bazı engellerle karşılaşabilirsin. Burada dikkatli ol. Sağlık konu harcamalarına dikkat et. Biraz böyle harcamaların artabilir. Mesela ne gibi olabilir? Evde yenilikler yapmak isteyebilirsin. İşte ne bileyim belki evde böyle boya, badana ya da böyle yeni eşyalar almak, bir takım yenilikler yapmak gibi şeyler isteyebilirsin. Ya da böyle sevdiklerinin sağlık sorunları olabilir. Onlar için para harcaman gerekebilir. Yani yeni bir para kazanma fırsatı gelecek aslında ama biraz da para harcamaya meyilli olacaksın. Çünkü belki bazı mecburiyetlerden dolayı da olabilir bu. Şimdi burada önünde bir kişi var. Bak onun üzerindesin. Yani gerçekten böyle daha yüksek bir yerdesin ama o kişinin seni aşağı çekmesine izin verme. Burada ufak ufak paralar geliyor sana. Hani beklediğin büyük bir para var ama o Ocak sonrasında. Bak görüyor musun? Kocaman bir dinozor. Sen önden gidiyorsun, o senin arkandan geliyor. Ve hatta arkasında kocaman bir kuş, arkasında güzel bir tavus kuşunun tüyü, şansın. Hani böyle daha şanslı, daha güzel şansının uğrunun arttığı, daha güzel bir sürece giriyorsun gibi görünüyor. Evet, hala dedikodu yapanlar var. Hala arkadan konuşanlar var. Özellikle de ayın on üçü bak bir, üç ve beş. Ayın on üçü gibi on beşi gibi birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkatli ol, sakin kalmaya çalış. Şurada dizlerinin üstüne çökmüş, ellerini açmış dua eden biri var sanki. <clears throat> Yani böyle biraz isyankar da olabilirsin. Niye işte böyle her şey ters gidiyor? Tam düzeliyor derken bir şeyle bak. Şimdi bak sana ne göstereceğim. Buradaki yılanını gördün mü? Bak kafasına bak. Ve burada bir deve yatıyor. Minik bir deve. Bak boynunu uzatmış, gördün mü? Yılan da tam ona doğru yaklaşmış. İnşallah kısmetini kaptırmazsın. Etrafındaki yani bak Yapacak olduğun işlerini, yapı, başına gelecek olan güzellikleri etrafındaki insanlara anlatma. Haset edebilirler. Haset ederler, olacak işlerin olmaz olur. Olacak işlerin bozulur. Hatta bazen diyorum ya, rüyalarınızı bile anlatmayın yani. Senin rüyana bile çok güzel bir rüya görürsün. Ve hatta senin rüyana bile haset ederler. Evet. Burada kafanın üzerinde kocaman bir arı çıkmış. Çok çalışkan bir insansın. Hep zirveye oynuyorsun. Hep gözün yüksekte, hep zirvede olmalısın. Burada bir at böyle kafasını okşuyorsun. Demek ki bir muradın var. O muradınla ilgili harekete geçeceksin. Burada çok büyük bir kuş çıkmış. Kuşun sırtı yüklü. Evet, biraz böyle sıkıntıların var ama sıkıntıların ardından yapacak olduğun yeni başlangıçların da var. Tam böyle sıkıntının ortasında çünkü bir bebek yatıyor. Diyor ki sana yeni başlangıçlar yapacaksın. Hanende ufak tefek kalabalıklar var. Ayın on altısı gibi hanene gelen insanlarla tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkat et. Uzaklardan gelen bir haberin var. Peş peşe müjdeli haberlerin de geliyor bir taraftan. Evet, daha şanslı süreçlere giriyorsun. Birileriyle yeni iş anlaşmaları, bazı sözleşmeler, mahkeme konuları varsa bunlarla ilgili güzelleşmeler de olmaya başlıyor. Bak şurada bir erkek var, kocaman bir valiz, valiz dolusu bir şey. Yani böyle uzak bir yerden geliyor olabilir bu. Belki yurt dışı gibi, şehir dışı gibi bir yerden geliyordur ve böyle gelirken sanki böyle hediyeleriyle falan geliyor yani. Evet, hediyeler almak gibi durumlarında olabilir. Hadi bakalım. <clears throat> Güçlenme zamanına giriyorsun, sabret. <clears throat> Diyor ki sana bir güçlenme zamanına giriyorsun. Sabret ve dikkatli ol. Sosyal çevrenle ilgili dikkatli ol, dikkatini topla. Çünkü sosyal çevrende çevrene bir düzen getireceksin ve yeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Evet, çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bazı sorunlar varsa bunlarla ilgili çözüm yolları bulunmaya başlıyor. Daha şanslı bir sürece giriyorsun ve geçmiş konular tekrar hayatına gelebilir ama biraz farklılaşmış şekilde gelebilir ve seni zorlayabilir. Dikkatli ol. Ne olabilir? Evliysen eşinin ailesiyle ilgili. Sana yaşattıkları bazı travmalar varsa bunlar tekrar bir böyle hortlayabilir. İş, para, kariyer konularıyla ilgili Hmm, çok feda, iş konusunda çok fedakarsın ve gerçekten çok böyle güzel çalışkan, çok işini düzgün yapan bir insansın. Burada birileriyle tartışmalar yaşayıp iş konusunda artık bir son bir bitiş gibi bir durum yaşanabilir orada. Patronlarla tartışmalar yaşayabilirsin. Çünkü sorumlulukların artmış. Her şey senin üzerine yüklenmiş ama maaş konusunda belki maaşın artmıyor. Bundan dolayı tartışma yaşayabilirsin. Ya hep ya hiç diyebilirsin orada. Aşk konularıyla ilgili de bir karar aşamasına geleceksin gibi görünüyor. Mahkeme konuları varsa bunlarda çok güzel destekler göreceksin. Aşk konusuyla ilgili hani bir orta yerde buluşmak, tekrar bir görüşmek, işte iletişim içinde olmak falan gibi durumlar var. Şimdi ama burada diyor ki evet tekrar bir iletişim içerisinde olacaksınız ama diyor ki sana gerçekleri unutma, gerçeklere gözlerini sakın kapatma diyor. Sezgilerin güçlü, sezgilerin hala da güçleniyor. Yani böyle ruhani anlamda daha güçlenmeye başlıyorsun. Duygusal olarak evet biraz yorulmuşsun. Ama artık böyle hani böyle hayatında şüphelendiğin insanlar olmasın. Yani böyle şimdi mesela birisiyle birliktesin. Sen yokken ne yapıyor? Acaba arkandan bir iş mi çeviriyor? Bunlardan bunları istemiyorsun. Çünkü duygusal olarak gerçekten çok yorulmuşsun. Artık özgür olmak istiyorsun. Burada diyor ki evet aşırı duygusalsın ama planlı olup planlı ilerle. Riskli durumlar olabilir. Bazı riskli kararlar alabilirsin. Dikkat et. Çünkü hayallerini, hayallerin var. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun ve eğer diyor ki sana hırslarına yenilmezsen sen eğer bir yenilenme sürecine gireceksin ve bu yenilenme dönemi inşallah sana iyi gelecek diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.